Bir de
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün bir kız oyunuyla daha karşınızdayız. Ecrin böyle şahane bir sofra hazırladı. Tabii misafirlerimiz de geldi. Bir tane ayıcığımız yok. Ecrin onu arasın ve videomuzu bu şahane yemekleri yemeye başlayalım. Bekliyoruz yemeği.
Seni bekliyorum. Yemek yiyeceğiz birazdan.
Bir daha söyle.
Bu deliyormuş. Taş takmış. Pil şapka takmış. Pizza da taş takmış.
Evet arkadaşlar, hala ayıcığı bekliyoruz fakat hala gelmedi. Kimin hangi tokayı taktığını merak etmiş. Kendisi toka bulamamış. Bugün çay partisine gelen herkesin bir toka takması gerekiyordu. Bu yüzden de ayıcığımız tokasına karar verememiş ve gelmeyecekmiş.
Ayıcık gelmeyecekmiş.
Tamam, o zaman beklemiyoruz. Hepimiz yemek yemeye başlayalım.
Hey, dermiş dermiş.
Hayır, bu değil, diğeri böyle kırmızı fiyonklu var ya. O zaman yemeğe başlayabilirsin. Servis yapalım. Servis yapmaya başlayalım mı? Ben çok acıktım. O zaman herkese afiyet olsun. Ben bir çay alabilir miyim?
Alabilirsin, çay var.
Pingo, sen ne alırsın? Ben de varsa bir meyve suyu istiyorum.
Meyve suyu mu?
Zeynep bana çay verdi. Zeynep, sen de çayını iç. İç bakalım Zeynep. Ecrin de güzel güzel servis yapıyor. Evet, Zeynep ayrıca çay içirsin. Ya bana da biri içirsin lütfen. Tamam fil kardeş. Ecrin, hadi misafirlerinle ilgilen.
Ben meyve suyu hazırladım zaten.
Tamam. Herkese meyve suyu verirsin o zaman.
Nasıl içiyor?
<laughs> Yakınlaştırayım. Evet, çok güzel içiyor ya, lakır lakır.
Ama hortum değil mi? Pipet.
Pipete benziyor değil mi hortumu?
Oy,
Zeynep.
Eşek de meyve suyu içiyor Zeynep.
Tamam, eşeğe de ver. Ama Zeynep'in bardağından değil. Zeynep'in niye bardağını alıyorsun?
Eşeğin bardağı burada.
Oo, ne güzel meyveler hazırlamışsın bize Ecrin. Arkadaşlar, bunlar ne göz gibi?
Şey turabiye.
Kurabiyeli göz mü? Göz gibi kurabiye mi? Ne diyor? Göz gibi kuru. Ne bu?
Göz kurabiye.
Göz kurabiyesi.
Jelibon kurabiyesi.
Oo, Zeynep. Zeynep, sen ne yapıyorsun? Ayıcık çay içti mi?
Bunun içinde ne var sadece?
Ne var?
Yumurta.
<gasps> Ay, Ecrin yumurta da haşlamış. Zeynep yumurta yemeyi çok seviyor, değil mi Zeynep? Zeynep, yumurta yemeyi seviyor musun? <laughs> Zeynep.
Yumurta.
Zeynep hadi yumurta yesin.
Evet şimdi.
Şöyle birazcık uzak. Şöyle de olunca birazcık karanlık mı oluyor sanki?
Dur. Böyle yumurta açıyorum. Fili yumurta açıyor. Al yumurta. Zeynep.
Ay bir sürü yumurta mı alsaydık? Herkes yumurta yiyor ya. Yumurta ne ya? Fil. Fil diyorum. Ay, Mickey Mouse. Nereye bakıyorsun?
Ayaklarına bak, çoraplarına bakıyor.
Ya benim şu sarı fincan aynı benim tokam ile çoraplarıma benziyor. Bu mu? Evet evet o. Gözüm ona takılmış. Ecrin onun içinden bana meyve suyu verir misin?
Yıldız.
Yıldızı da çok severim. Yıldızlı kurabiyeleri bayılırım.
O kurabiye değil.
Ne peki o?
Parti ışığı.
Parti ışığı mı?
Evet.
Wow, parti ışığın da çok güzelmiş Ecrin.
Işığı kapatayım. Nasıl parlıyor mu?
Evet çok güzel parlıyor. Sarı sarı parlıyor.
Işığı çıktı.
Zeynep sen ne yapıyorsun Zeynep?
Her ses burada. Zeynep bunun içinde bir şey yok. Bu tabak olsun Zeynep.
Zeynep de tabak için ağlıyor. Zeynep tabak için mi ağlıyorsun? Ayıcık açlıktan bayıldı. Ayıcık ye bir şeyler. Zeynep ayıcığa bir şeyler yedirsene. Ayıcık çok acıktı. Şu güzel güzel yemek. Allah'ım bu ne güzel. Bunlar ne güzel kurabiye. Ne kadar güzel şekiller vermişsin. Arkadaşlar şu kurabiyelere bakın. Ecrin'in ellerine sağlık. Çok güzel olmuş bu. Havuç mu Ecrin?
Evet, kırmızı havuç.
Kırmızı havuç. Başka neler varmış? <gasps> Ay çok, ay ananaslı bile var burada. Bakar mısınız? Çok da benzemiş. Karnabahara da bayılırım. Bakar mısınız? Karnabahar çok sağlıklı değil mi Ecrin?
Evet.
O ne?
Ha, bu mu?
Yumurta mı yiyeceksin? Hadi tabaklarını ver.
Bu ne biliyor musun?
Onlar ne?
Yıldız kurabiyesi.
Yıldız kurabiyesi.
Hı?
Ha.
Al.
Ay ay eşek. Eşek çok sevindi bir an onun önüne koydu. Evet bir an çok sevindim benim önüme koyunca ama kaldırdın neden? Ay ben yumurta hiç sevmem. Ama yumurta çok sağlıklı.
Peki sen yumurta sever misin?
Tabii ki de çok severim çünkü yumurtalar çok sağlıklı.
Akşam
Ecrin de Zeynep de yumurta çok seviyor değil mi Zeynep? Zeynep.
Bu kimin tabağı olsun?
Hala sıcak mı? Üfle. Üfle soğusun. Aferin. Hadi ayıcık da bir şeyler yesin ya.
Al.
Ecrin Hanım, siz de çok güzel olmuşsunuz.
Evet, benim eteğim var.
Evet, çok güzel olmuşsun. Hadi siz de bir şeyler yiyin. Bir bize bakar mısınız şöyle?
Makyaj yaptım ben.
Oo, çok güzel olan bakalım size. Bakalım. Oo, elbisenizin üstünde de bir resimler var. Şöyle çok güzel olmuşsunuz.
Makyaj süsü.
Ama tamam.
Bak. Makyaj.
Pingo, Pingo. Efendim. Pingo, senin tacın çok güzelmiş Pingo. Teşekkür ederim. Seninki de güzel ayıcık. Sarı sarı yıldızlı yıldızlı bakar mısınız? Ecrin, bunlar ne kadar güzel hazırlanmışlar. Hepsi çok güzel taşlar takmış. Sen de öyle. Senin de tokan çok güzel. Zeynep de kulaklık takmış. Oo, Ecrin bizim yanımızda kurabiyeler yapıyor. <laughs> Zeynep güzel yiyor değil mi?
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Kurabiyeler şeyi.
Hamur için mi?
Yok.
Şekillendirmek için mi?
Bu.
Ha.
Yıldız yapmak için.
Anladım.
Uy, nerede? Bir tane daha koydum.
Ne oldu? Sıcak mı hala Zeynep? Zeynep yumurtasını soğutmakla uğraşıyor. <laughs> Zeynep'in yumurtaya olan aşkı. Ay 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 ay. <laughs> Zeynep, yumurtayı sevdin mi?
Heh, oldu. Yıldız oldu.
Oo, çok güzel oldu. Eline sağlık Ecrin.
Kurabiye de. Meyve de. Ay sen niye hiçbir şey almamışsın?
Ecrin Hanım.
Kurabiye almışsın. Meyve suyu koyayım mı?
Yumurtanı mı alayım?
Al.
Yum, yum, yum. Çok güzelmiş Zeynep. Teşekkür ederim Zeynep. Götür ayıcığa da yedir Zeynep. Ayıcık da yesin. Acıkmış ayıcık Zeynep.
Al meyve suyu sana.
Teşekkür ederim Ecrin Hanım.
Benim içine meyveler de koyayım mı? Bu meyve.
Meyve yemiyormuş galiba.
Bu meyve için.
Sen diğer misafirlerine ver. Zeynep sadece yumurta yemek istiyormuş.
Uzandı.
Oh, yedi yedi yumurtasını. Değmeyin Zeynep'in keyfine.
Dur ben tabak getireyim bir tane.
Ne getireceğim?
Tabak. Evet, buradaymış tabağım. Tabağım da buradaymış. Benim tatlı tabağım da var.
Doydun mu Zeynep?
Al.
Hem veriyor hem de diyor ki kimse almasın. Allah'ım yarabbim.
Zeynep al sana yumurta.
Olmuş daha.
Onlara sor anneciğim.
Doydunuz mu? Doymadı, doymadı, doymadı. O zaman size başka bir şeyler vereyim.
Ne vereceksin?
Silikleyeyim bunu. Silledim. Size ne vereyim?
Galiba benim çayım işte. <laughs> Ecrin film çaydan içe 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 bir hal aldı artık. Biraz da başka biri içsin ya. O çok içti. <laughs> Yumurta mı yediriyor?
Hı? Ne? Kurabiye sevmiyorum. Düz kurabiyesi. Kurabiye sevmiyor mu?
Hayır.
Evet. Gel bir daha.
Sen ne getirdin bana Zeynep?
Yam yam.
Oh, çok güzelmiş.
Ay yedi şimdi. Yedi şimdi.
Zeynep de bana yumurtasını...
Yam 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 yam.
Ah, iyi ki yemişim. Hiçbir şeyi yemeden, tadına bakmadan sevmiyorum demeyelim arkadaşlar. Her zaman hepsinin tadına bakalım.
Bu da kurabiye yam yam.
Evet Ecrin, biz işe gidiyoruz. O yüzden gitmemiz lazım.
İşe mi?
Evet, işimiz var.
Evet.
Bizi davet ettiğin için çok teşekkür ederiz Ecrin.
Aa, rica ederim.
Karnımız da doydu. Senin de ellerine sağlık.
Ama partide biraz daha kalmalısınız. Evet.
Ama gitmemiz gerekiyor birazcık.
Benim olduğum yok. Gitmeyeceğim şu an.
Tamam. Ecrin, her şey şahaneydi.
Gel. Ben seni yatırayım.
Ellerine sağlık.
Yatırayım seni. Anne bu uyumak istiyor. Yatalım.
O zaman elinize sağlık Ecrin Hanım. Bir sonraki videomuzda görüşme.
Sen de açma.
Ben de doydum. Teşekkür ederim. O zaman ne diyoruz Ecrin?
Olmayı, çintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.